Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öğrencilerin işine çok ama çok yarayacak bir video ile karşınızdayım. Bu videoda matematik dersinde problem yaşayan arkadaşlarımızın derdini bir nebze de olsun azaltmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün internette gezinirken bir tane uygulamaya rastladım. Ee, matematik dersinde çözemediğiniz soruyu e, kameranız sayesinde bu uygulamayla paylaşıyorsunuz ve uygulama size soruyu çözerek hemen iletiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ProMath uygulamasından bahsediyorum. Hemen Play Store'a geçiyoruz. Arkadaşlar size göstereceğim. Buraya Photo Math yazıyoruz. Ben daha önce indirdiğim için arkadaşlar hemen aç basıyorum. Çok iyi bir uygulama arkadaşlar. Önümde gördüğünüz gibi bir T Y T matematik kitabı var. Hemen soruları çözerek bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Evet arkadaşlar, şu soruyla başlayalım. İşleminin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Hemen beş eksi iki kök yedi arkadaşlar. Ama bakalım cevap doğru mu? Yani diyor ki cevap on birin cevabı Bursa. Gerçekten arkadaşlar gördüğünüz gibi on birin cevabı Bursa. Arkadaşlar bakın başka sorular üzerinde deneyelim. Bakalım onlar o sorularda da etkili olacak mı? Hemen şu soruyu da çözelim. Demiş ki soru, denklemi sağlayan x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Hemen arkadaşlar eksi yedi ile eksi beş, eksi on iki, dört daha eksi sekiz. Yani cevap Bursa. Hemen bakalım cevap Bursa mı? Gerçekten arkadaşlar gördüğünüz gibi cevap Bursa. Bu sorunun cevabı. Demiş ki arkadaşlar bu denklemde de demiş ki olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar eksi beş, eksi üç daha, eksi sekiz, dört daha, eksi dört cevap. Yani cevap altı Edirne diyor. Bakalım gerçekten cevap Edirne mi? Evet arkadaşlar cevap Edirne. Başka soruyu yine çözelim arkadaşlar. Pardon. Başka uygulama giriş yapın. Hemen arkadaşlar şu soruyu da çözelim. Bakalım. Demiş ki eşitsizliğinde çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar cevap demiş ki eksi iki ile yedi arasındadır. Hemen bakalım gerçekten Denizli soruyu cevabı. Cevap bakalım hemen arkadaşlar. Gerçekten cevap e, pardon Edirne. Aynen Edirne. Cevap Edirne bakın arkadaşlar. Eksi iki ile yedi arasında. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için. Çok teşekkür ederim video izlediğiniz için tekrardan. Hoş kalın, hoşça kalın.